Selamlar. Yine Ankara, yine dışarısı. Güzel bir tatil günü ve bir parkta yürüyüş. Yürüyüş yaptığım parkta bir bina gördüm. Etrafı küçük bir tel çitle çevrilmiş. Bakalım burayı nasıl çevirmişler diye sizinle bir paylaşmak istedim. Bakıyoruz, yine daha önce gördüğümüz örneklerdeki gibi bağlantı elemanlarının dışarıda olduğu bir çit sistemi konulmuş. Üzerine tırmanılmasın diye şöyle diken gibi parçaların yukarıda kalacağı bir yer yapılmış. Ancak biraz ilerlediğimizde kapı olarak kullanılan bir bölümde görüyoruz ki kapının üzerinde böyle bir şey yok. Yani kapının üzerinden aşmak oldukça kolay. Biraz şöyle aşağı indiğimizde ise görüyoruz ki ayak dayamak için harika bir yer yapılmış. Dolayısıyla hemen üzerinden aşmak mümkün. Daha ilginci ise hemen çevreyi saran çalılıklar. Yazın bunlar kuruyacaklar ve oldukça sıcak havalarda yangın tehlikesi yaratacaklar. Buranın da bir elektrikle ilgili yer olduğunu düşünürsek çok ciddi bir sıkıntı yaratacak. Çitler çevre emniyet sisteminin en önemli unsurlarından, ancak belli bir prensibe göre yapılmaları gerekiyor. Belli bir felsefeye göre yapılması gerekiyor. Eğer bu felsefe güvenlik sağlamak üzerine ise şu anda gördüğümüz durum çok da fazla güvenlik sağlamıyor gibi. Daha dikkatli çalışılmasında fayda var diye düşünüyorum. Esenlikler dilerim.